Senin o kuzenin var ya, senin o kuzenin. O kendi ayakları üzerinde durma sevdalısı kuzenin. O görecek. O görecek. Kendi ayaklarının üzerinde durmak ne demekmiş görecek o. Demek benden yardım istemiyor. Demek benden yardım istemek bu hayattaki en zor, en tahammül edemediği şey. Peki. Öyle olsun. O gitsin o menajeriyle, bir de menajer oldu herif ha. Mühendis de dahi çocuk yetmedi, bir de menajer oldu. Gitsin o menajeriyle mankenlik ajansına kayıt olsun o.
Yiğit'ciğim bak ben seni anlıyorum, hak veriyorum. Ama ben Nur'la konuştum yani öyle bir şey değil o. Yani geçici bir şey mankenlik, borçlarını kapatana kadar.
Ya bırak Allah aşkına. Geçiciymiş, kalıcıymış. Resmen beni çiğneyip, çiğnemek ne demek? Resmen üstümden ezip geçip 3 kuruşluk borç için...
3 kuruş mu? Pardon da sana 3 kuruş ya, pes artık ama.
Elmas'cığım sen tamam karışma.
Ya bırak Allah aşkına. 3 kuruşmuş, 3 milyonmuş ne fark eder? O mankenlik yapacak mı? Yapacak. O yüzünde bir ton makyajla gidip abuk sabuk pozlar verecek mi? Verecek. Ya ben niye konuşuyorum ki? Niye anlatıyorum ki bunları? Ben biliyorum. Bunları neden yaptığını çok iyi biliyorum. İclal'i kıskandı. Tabii. Güya ben İclal'i kıskandım diye kıskandı. Aklınca bana bedel ödetiyor. Ama ben göstereceğim ona. O bedel ödemek ne demekmiş görecek o.